Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle üç dört yaş grubu erkek çocuğu için pijama takımı keseceğiz. Ee, kalıp olarak günlük kullandığı bir pijamayı kalıp olarak seçtim. Şimdi hiç işaretlemeden direkt kesiyoruz arkadaşlar. Kestik arkadaşlar. Kalıbımızı kaldıralım. Şimdi şu parçamızı, iki parçamızı arka beden olarak ayırıyoruz. Ön bedende yap, yapacağımız şeyler var. Şöyle ön bedeni iç bacaktan biraz tıraşlıyoruz. iki santim kadar belden de ağa doğru alıyoruz arkadaşlar. İlk önce şu ön parçanın ağını dikeceğiz. Arka bedenin ağını da dikeceğiz arkadaşlar. Düz tarafı düz tarafa gelecek şekilde yerleştiriyoruz arkadaşlar. Sonra şu paçadan başlıyoruz. Şu paçadan başlıyoruz. Şu A, A dikkat ediyoruz. İki dikiş işaretliyoruz. Ve şu paçada bitiriyoruz arkadaşlar. Daha sonra kenar, yan kenarlar dikilecek. Dikelim, gelelim. Diktik arkadaşlar. Şimdi belini yapacağız. Şöyle bir beline lastik ayarladık. Beline uyacak derecede. Şimdi lastiği dört eşit parçaya böleceğiz. Şu dikiş yeri arka ortasına yerleştiriyoruz. Şimdi karşısındaki yeri de karşısındaki tam karşısındaki iğneyi de ön ortasına.
Yarım santim kadar insin. İğneliyoruz. Daha sonra şu yan taraftakini yan bedene, diğer tarafı da buraya. Dört eşit parçaya böldük ve lastiği sabitledik. Şimdi makinemizin ayağını şuraya koyuyoruz. Arka ortasına koyuyoruz. Şuradan gerdiriyoruz. Şöyle uçtan dikiyoruz. Buraya geliyoruz. Burayı dikiyoruz. Buraya gelip burayı dikiyoruz. Çepeçevre dikiyoruz arkadaşlar şu üst uçtan. Daha sonra aynı şey sistem dörtte bir dörtte bir şu alt tarafı dikiyoruz. Şöyle göstereyim. Şu alt tarafı dikiyoruz sonra. Alt tarafı da çepeçevre dikiyoruz. Ondan sonra şöyle çevirip tam bu lastiğin olduğu yerden altından lastiğin altından şöyle çevirerek gerdirerek dikiyoruz arkadaşlar. Lastiğin yeri belli zaten, oradan çepeçevre dikiyoruz ve belimiz bu sayede bitmiş olacak. Daha sonra paçaları yapacağız arkadaşlar. Paçaları da şöyle incecik kıvırabilirsiniz. İncecik kıvırıp bir makine dikişiyle geçebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz de paçaya da lastik uygulayabiliriz. Yapalım gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi pijamamızın üst bedenini kesmeye geldi. Şöyle parçamız var. İkiye katlı. Biz onu dörde katlıyoruz. Kat yeri burada. Gene günlük kullandığı bir kaza, penye kaza kalıp olarak kullanıyoruz. Şöyle yerleştirdik. Etrafından hiç çizmeye gerek duymadan etrafından birer santim dikiş payı bırakarak kesiyoruz arkadaşlar. Bir parçamızı arka beden ayırıyoruz. Ön bedende işlemlerimiz var.
Yaka açıklığını veriyoruz. Kol altına, kol altına ve omuzlara hiç dokunmadan sıfır noktasından ön kolu ön kolu tıraşlıyoruz arkadaşlar. Bu kadar. Arka bedeni yerleştiriyoruz. Düz tarafı üste o gelecek şekilde. Düzü düzü düzünün üstüne gelecek şekilde ön bedeni de yerleştiriyoruz. Omuzları dikiyoruz arkadaşlar. Omuzları dikelim gelelim. Kolumuzu da keselim arkadaşlar. Kumaşımızı dörde katlıyoruz. Dörde katlıyoruz. Kat yeri bu tarafta. Kolumuzu da şöyle üst tarafı kat yerine gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Dikiş payı bırakarak etrafından kesiyoruz. Ön tarafı belirledik. Ön tarafı tıraşladık. Ön tarafı unutmamak için işaretimizi koyuyoruz. Omuz dikişlerini atalım gelelim. Şimdi kol takımına geldi. Ön parçamızı işaretlemiştik ve kol ortasında şöyle bulduk. Kol ortasında işaretledik. Ön tarafımız burada biliyorsunuz ve yüzü yüzüne gelecek şekilde kolumuzu yerleştirdik. Kol ortasını omuz çizgisine sabitledik. Hiç çekiştirmeden yerleştiriyoruz.
Sonra kol tarafından overlockla dikiyoruz. Diğer tarafımızı da aynı şekilde yapıyoruz. Yaka çalışmak için birlikte olacağız. Yapalım gelelim. Pijama üstümüzü diktik arkadaşlar. Şimdi yakaya geldik. Yaka için çekiştirmeden etrafını ölçtük. Çıkan sonucu sıfır nokta sekiz ile çarptık ve bulduğumuz sonuç uzunluğunda cetvelin eni dört santim, cetvelin eninde dört santim eninde bir parça kestik. Parçayı iki ucundan birleştirdik, tersinden diktik. Sonra şöyle ikiye katladık ve dört eşit parçaya böldük. Nasıl dört eşit parçaya böldük? İlk önce diktiğimiz dikiş yerine bir tane iğne koydum. Sonra onu şöyle getirdim. Karşı noktasını buldum. İki iğneyi bir araya getirip bir burayla burayı buldum arkadaşlar. Bunu da aynı şekilde ilk önce arka ortasını buldum. İki omuzu birleştirdim. Arka ortasını buldum. İki omuzu birleştirdim. Ön ortasını buldum. İki iğneyi bir, bir araya denk getirdim ve yan tarafları buldum. Yani yakayı da dört eşit parçaya böldük. Şimdi takmaya geldi. Şu dikiş yeri arka ortasına gelsin. Şöyle şu iğneyi de buraya denk getiriyoruz. Sonra ön ortasına geldi. Bu iğneyi de ön ortasında sabitliyoruz. Son parçamız. Burayı da sabitledik. Bunu biliyorsunuz artık neden yaptığımızı. Yakayı yaymamak, yakayı şöyle derli toplu bırakmak, biraz büzgü olacak, büzgüyü eşit dağıtmak ve yakayı takmak. Amacımız yalnızca bu. Şimdi arka ortasından geliyoruz. Dikiş makinamızın, overlock makinamızın artık hangisiyle dikiyorsanız overlock makinamızın ayağını buraya yerleştiriyoruz. Sonra önümüzdeki iğneye elimizi alıyoruz. Şöyle hemen ucundan dikiyoruz arkadaşlar. Buraya geldik. Sonra şuradan şurayı dikiyoruz. Sonra dörtte bir ölçüde, dörtte bir, dörtte bir ölçüde dört parçayı da dikiyoruz arkadaşlar. Ve yakamız bu şekilde bitmiş oluyor.
Kol ağızlarını incecik kıvırıyoruz. Etek uçlarını incecik kıvırıyoruz. Ve son paylaşımımızda birlikte olmak üzere ayrılıyoruz. Yapalım gelelim. Tekrar birlikteyiz arkadaşlar. Pijama takımımız bitti. Şimdi ben paylaşımda bir tane pijama takımı paylaştım. Ama e, kumaşım vardı. Bir tane daha fazla kumaştan bir tane daha yaptım. Bir tanesine manşet çalıştım. Aynı yakayı çalışır gibi manşeti de bir şerit hazırladım. İlk önce ölçtüm. Ondan sonra sıfır nokta sekiz ile çarptım. Çıkan sonuçta bir şerit hazırladım. dört santim eninde ve çıkan sonuç boyunda. Ondan sonra aynı yakayı takar gibi e, taktım arkadaşlar. Ama yalnız bunda bir fark. Bu küçük bir parça olduğu için dörde değil ikiye böldüm. Bir zaten burada dikiş var. Dikişi dikişe denk getirdim. Bir de karşı noktasını buldum. Şöyle yaparak şöyle yaparak diktim arkadaşlar. Bu da değişik oldu. Bu da güzel oldu. Bunda kumaşımı <laughs> sonuna kadar kullandığım için kumaşım biraz e, az olduğundan kolu kısa gelecekti. Bunu da manşetle değerlendirdim. Sizin de aklınızda bulunsun. Eğer kumaşınız yetmezse bir manşetle kolu tamamlayabilirsiniz. Bu şekilde oldu. Etek uçlarını kıvırdım, diktim. Pijama altımızda beli çok güzel oldu. Eğer beğendiyseniz, siz de benimle çalışmak isterseniz şimdiden kolay gelsin arkadaşlar. Başka projelerde görüşmek üzere.